Evet, şu anda Trabzon'un Vakfıkebir ilçesindeyiz. Vakfıkebir Belediye Hamamı'ndayız sevgili dostlar. Ee, evet, hemen Vakfıkebir Hamamı'nı keşfedelim diyoruz. Ee, hemen içeri girelim. Evet, hemen Vakfıkebir Hamamı'nın karşısında terlikler var. Evet, içeri giriyoruz. Evet, Muhammed Çelik.
Merhabalar.
Merhabalar. <laughs> Evet, e, merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Vakfıkebir, sağ olun. Vakfıkebir Hamamı'ndayız şu anda. E, karşımızda Kazım Soya, Kazım Köroğlu var.
Köroğlu.
E, Vakfıkebir Hamamı'nın sahibi. Bu Vakfıkebir Hamamı hakkında bilgi alalım sizden. E, bu Vakfıkebir Hamamı ne alemde? Nasıl gidiyor çalışmaları?
Çalışmalar iyi, güzel.
Evet.
Ee, Vakfıkebir Hamamı'nda hava hamam var, havuz var, sauna var, köpek taşı var, kese var, masaj var.
Evet. Evet.
Hizmetimizde sınır çok.
Sınırsız hizmet.
Aynen öyle.
Evet.
Ee,
Kaçtan kaça kadar açık Vakfıkebir Hamamı?
sabah saat altı, gece saat on ikiye kadar, yirmi dörde kadar açığız.
Evet. Her türlü masaj, keşe.
Hepsi, hepsi içinde.
Evet.
Fiyatlarımız normal.
Kaç para peki fiyatlarımızı hamamda günlük kesesi hariç?
Kese cezası on beş milyon.
on beş milyon bir şey de değil. Ee, evet peki Muhammed Çelik de hemen burada e, Vakfıkebir Hamamı'na geldiniz.
Evet.
E, memnun musunuz Vakfıkebir Hamamı'ndan?
Ben buraya sürekli değil de yani şöyle ayda bir uğrarım yani. Yani hemen hemen uğrarım ben.
Evet. Çok çok güzel.
Memnunum ben burada.
Çok güzel. Hemen.
Arkadaşlara da tavsiye ediyorum yani. <clears throat> Ama sadece yani bu parasından çekinmesinler.
Evet.
Ee, sağlık açısından çok yararlı buluyorum ben.
<coughs> Evet tamam doğru. Evet Kazım.
Fiyatlar, fiyatlar güzel.
Evet. Evet Kazım Bey, hamamı gösterir misiniz bize, hamamın içini, o soyunma odalar, odalarını görelim.
Tabii ne demek? Tabii.
Ben bir sabah
Buralar dinlenme yerleri. Burada insanlar uyuyor, rahatlıyorlar.
Evet, rahatlıyorlar.
Ee, yağ maşası isteyenlere burada yağ maşası yapıyorum.
Evet, yağ masajı. Burası asmalık herhalde Kazım Bey.
Evet, burada buralarda elbiseler, mesela elbise asma yerleri.
Evet. İçeri geçelim Kazım Bey. Evet, hamamın içi, içine geçiyoruz.
Burası hamamın içi.
Evet. Evet.
Hamamın içi burası duş yeri.
Evet.
Burada insanlar soğuk suda duş alıyorlar.
Evet, soğuk suda duş alıyorlar burada.
Evet, burası soğuk duş yeri. Burası yıkama yeri.
Evet.
Burası sıcak havuz, yüzme havuzu.
Evet, yüzme havuzu.
Burası da buhar havuzu. Burayı kapatıyorsun, bu altı sıcak, üstü buhar, sıcak havuzu, buhar havuzu burası.
Evet. E, burası içinde su var mı oranın?
Evet, bunun içinde su var. Şimdi bu buhar havuzu. Burayı kapatıyorum, üstü buhar oluyor, altı sıcak su oluyor.
Allah Allah, güzel.
Burası.
Burası, peki, peki burası sauna.
Evet. Burası sauna. Bu saunada terliyorlar, muhabbet yapıyorlar. Saunamız dört dört. Saunada sıkıntı yok.
Ya değişik bir şey yok ya.
Evet.
Hiç iyi bir şey yok yani.
Evet.
Ha bu sıcak.
Evet, çok güzel. Kazım Bey, hemen hamamı keşfediyoruz. Vakfıkebir hamamının içindeyiz. Muhammed Çelik de burada. Yıkanacak şu anda. <laughs> Evet. Evet, siz başlayabilirsiniz ee, Kazım Bey.
Tabii. Sen istediğini çekebilirsin.
Evet. Kazım Bey.
Çalışıyor mu şu an?
Evet, çalışıyor. Sen gir içeri.
Evet.